Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz diye sormuş. Cevap şıkları üzerinden gidelim. A. Sanatta ustalaşma sabırla olur. Fakat ustalaştıktan sonra hızlı olmanız sizin sanatınızı etkilemez demiş. Baktığımız zaman en üstte herhangi bir sanatta ustalaşmış kişi hedefe ulaşmak için sabrın elzem olduğunu bilir demiş. Fakat sonrası paragrafta geçmemektedir. B. Çağdaş insanın zorlandığı konuların başında sabır gelmekte. Oysa sabır bir disiplindir ve sabrı yakalamak oldukça güçtür demiş. Baktığımız zaman çağdaş insan için sabır da bir disiplin ve en az odaklanma kadar güçtür diye bahsetmiştir. C. Çağdaş dünyada tüm düzen hız üzerine kurulmuştur. Zaman arttığında da ne yapacağını bilemez. Baktığımızda çağdaş insan işlerini eğer hızla yapmazsa bir şey yitirdiği yanılgısı oluşur. Fakat zaman kazandığında, yani arttığında ise ne yapacağını bilemez. D. Çağdaş dünyanın en büyük yanılgılarından biri de işini hızla yapmadığı takdirde bir şeyleri yitirdiğini düşünmesidir. Baktığımızda yine aynı cümlede çağdaş insan işlerini eğer hızla yapmazsa bir şey yitirdiği yanılgısı oluşur diyoruz. E. Sanatta ustalaşmada hedefe ulaşmak için sabır en önemli kriterlerdendir. Sonuca kısa yoldan ulaşmak isteyen biri bir sanat öğrenemez diye bahsetmiştir. Herhangi bir sanatta ustalaşmış kişi hedefe ulaşmak için sabrın elzem olduğunu bilir. Sonuca kısa yoldan ulaşmak isteyen kişi ise asla bir sanat öğrenemez diyoruz. Doğrudur. Cevabımız A seçeneği. Bu parçadan umut etmek ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Cevap şıkları üzerinden gidelim. A. Umut etmek demek dileklere ve isteklere sahip olmak demek değildir demiş. Baktığımızda çoğu kişinin sandığı gibi dileklere ve isteklere sahip olmak mıdır? Böyle olsaydı daha çok ve daha iyi otomobil isteyen, daha iyi ev, daha çok araç gereç isteyenler umutlu insanlar olacaklardı diyerek cevabını vermiş. B. Dileklere ve isteklere sahip olmak isteyen kişiler tüketimde bulunmaya düşkün kişilerdir diyor. Baktığımızda umutlu insanlar değil, daha çok tüketimde bulunmaya düşkün kişilerdir.
C. Umut bir nesne değildir. Umut daha büyük canlılık isteğinde bulunmak gibi beklentilerdir. Umudun nesnesi bir şey değil de daha dolu bir yaşam sürmek, daha büyük bir canlılık içinde bulunmak ve sonsuz sıkkınlıktan kurtulmak olduğunda ya da din bilimsel açıdan bakarsak günahlardan arınma olduğunda mı gerçek anlamda umut etmiş oluyoruz demiş. D. Beklentiler etkenlik değil de edilgenlik taşırsa ve teslimiyetçilik anlamına gelirse orada umuttan bahsedilmez. Baktığımızda beklentilerde edilgenlik varsa ve umut ele tek çekmenin, teslimiyetçiliğin bir bahanesi oluyor, yalnızca bir ideoloji haline gelinceye dek beklemek şeklinde kendini gösteriyorsa umut etmekten söz edilemez demiş. E, umut kendini bir ideoloji veya din bilimsel bir amaç olarak beklemek şeklinde gösterdiğinde umuda bir adım daha yaklaşılmış olur diyor. Bu cümleyle bizi yanıltmış oluyor. Cevabımız E seçeneği.